Samurai sword on my back.
Herkese şirin mi şirin Norveç kasabasından merhaba desem inanmayın. <laughs> Espri yaptı ya komik çocuk. <laughs> Ne komik. Ay dur sen geçmeden <laughs> ben geçeyim. Herkese merhaba. Yeni bir vlogdan, yeni bir videodan selam. Ne saçma bir açılış oldu ya. Çok soğuk. Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Antarktika'da mıyım? Cidden Norveç'te miyim? Sesim geliyordur umarım. Bomonti'nin milliyetçisi olduğum için yine Bomonti'den bir vlog. Ve asla da görüşmediğim bir arkadaşımla vlog. Cansu ablacığımla, evet. Hiç tanımıyorsunuz, hiç görmediğiniz videolarımda. Cansu ablayla buluşacağım. Neden bir tek Cansu abla? <laughs> Yoruldum. Neden bir tek Cansu ablayla buluşacağım? Çünkü sevgililer günü. Çünkü diğer arkadaşlarımın bazıları yok. Aha, tanıdığımı gördüm. Bu şekilde. İyi ki o beni görmedi. <laughs> Kamera önünde şov yaptım tanıdığımı gördüm diye. Cidden gördüm de bu arada ama o beni görmedi Allah'tan. 8 kat giyindiğim için olabilir. <laughs> Bu ne ya? Bu ne arkadaşlar? Şuraya bakın. Umarım gösterebiliyorumdur şu anda. <laughs> Lensin yansımasından gösterebiliyor olduğumu görüyorum. Umarım doğru görüyorumdur. Allah kayıyordum. <laughs> Şimdi konuştum Cansu ablayla Carrefour'a girdim dedi. Ben de buraya geldim o yüzden. Ay dondum.
You don't know how to act. Maybe you should relax.
Merhaba tekrar.
Merhaba.
<laughs> Buluştum Cansu abla.
Bir şey söyleyeceğim. Gözüm
Ne oldu?
akmış mı?
Hayır. <laughs> Hayır. Ah kayıyordum.
Ben de.
Ben zaten bunca dakikadır nasıl kaymadım çok şaşkınım. Yani kendime yakıştırmadığım bir performans.
<laughs> Nazar değmesin.
Kesin kayacağım, onu biliyorum.
Yok be, saçmalama.
Yok kayacağım. Hayır Alperen kayacağım.
Aa, Alperen ben kaymazsam içim rahat etmiyor.
<laughs>
<laughs> Ne konuşacaktım ya, unuttum ben. Bir şey konuşmak için açtım kamerayı ama.
Ya. Kar yağıyor.
<laughs> Thanks for info.
<laughs> Arkadaş.
Sana demedim, izleyicilerin bana şeyini dedim bu arada.
Ne yapacaksın? Evet.
Bana da de Alperen.
Hayır bana da. Bana da. Evet biz şimdi <clears throat>
He, anlat, ne yapıyoruz?
güzel bir kahve içmek istiyoruz. Bulunduğumuz muhitte şu an güzel kahve bulunmadığı için. Muhit aynen.
Aynı zamanda mantıklı bir meblağ vermek istiyoruz.
Aa, evet. Evet.
Doğru mu denir meblağ? Yani doğru.
Evet evet. Cüzi bir rakama içimizi ısıtacak lezzetli bir kahve arayışındayız.
Cüzi bir rakama kahve içmek istiyoruz.
İlgilenenler <laughs> diyenler.
<laughs> Ve de bir banka işi var.
Aa evet. Benim bankaya gitmem lazım önce.
Cansu ablanın kullandığı, ben de gideceğim de benim çok acil değildi.
Sen de gidiyor musun?
Cansu ablanın kullandığı banka bir tek şu an gideceğimiz yerde var.
Evet. Evet.
O yüzden buraya doğru yürüyoruz.
Hem işimizi halledeceğiz hem de bakacağız sonra.
Bu arada şu an böyle <laughs> açıklama yapmamızın sebebini de söyleyeyim.
Yavaş yavaş.
Yasaktayız şu anda, hafta sonu yasağındayız ve sokaklar boş denebilecek kadar boş. <laughs> Boş denebilecek kadar boş. <laughs> Ama geçen kar yağdığında herkes dışarıdaydı.
Boşlayabilecek kadar.
Neden böyle yaptılar? Aa, arkadaşlar dışarı çıkın.
<laughs> Lütfen. Yok, aynen kahretmesin.
<laughs> Evde kalmayın.
Neler gördük ya, keşke çıkmasaydık.
Evet ya. Bugün 14 Şubat. Dışarıda olan tek insanlar çiftler, bir de biz. Biz onlara bakıyoruz, onlar bize bakıyor. Ay, kahveleri sarstım.
Denetme.
Merhaba.
Aa,
Uzun uğraşlar sonrasında güzel bir kahve aldık. Güzel dedim de Starbucks ne kadar farklı. Ama biz Starbucks'ı seviyoruz.
evet seviyoruz.
O yüzden sıkıntı yok. Böyle aldık kahvemizi, Bomonti'ye geçeceğiz. Lisedeyken hep bunun bangır bangır sesi geliyordu bize, biliyor musun?
Burası alışveriş merkezi mi oluyormuş? Evet bu bayağı uzun süre bitmedi. Aa, böyle bakınca...
Ekrana falan elini değdirebilirsin. Üstten tutmak zorunda değilsin.
Ha tamam şöyle.
Böyle de tutabilirsin. Aha. İçi şey gibi olacak sanırım.
Evet evet.
Zorlu'nun içi gibi.
Aynen.
Ya da kanun. <laughs> Bay bay.
Gel. <laughs> Bu kadar prim yeter sana.
Ayrıca bugün hadi görüşürüz.
Ben bunu alıp kaçıyorum. Ama elimde daha değerli bir şey yok.
Seni bulurum ama <laughs> evet yani.
20 lira 1000 lira. Ay. Artık 1000 lira değil.
Buraları bipine hani 100.000 lira da olabilir.
Evet doğru.
<laughs> Anladın mı?
<laughs>
Ay, esprini Alperen. Hiç kombini.
Ya bu pantolon güzel olur diye giydim ama nedense içime sinmedi ya abi.
Bence gayet tatlılar. Tamam, bence biz şimdi kapatalım.
Sesini duyuyorlardır umarım.
Benim mi?
Evet.
Ya da altyazı koyarız. Ben bırakıyorum. Görüşürüz. Orada bitirirsin.
Kapattı ama ben şu an bitti.
Ya <laughs> fail olmaz.
<laughs>
Rezil oldum.
Kameram ıslanıyor.
Bu göze alman gereken bir. Tamam, şu an kayıtta. <laughs>
Sürecek mi?
Evet.
Dur düzelteyim.
Evet.
Oo, drift attı.
Çok havalı ya.
Gel.
Kolay mı?
Kolay kolay.
Bu ne, bu ne?
Sol arka fren. Ön frene basma.
Bu nasıl gidecek?
Şey orada küçük bir tuş var. Bak gaz yazıyor üstünde. Heh.
Ha. Basacak mıyım buna?
Bir adım at. Biraz kay sonra ona bas.
Hazır mısın?
Gel, hazırım. Sen hazır mısın? <laughs>
Ay.
Aa, Cansu abla.
<laughs> Çok hızlı. Çok güzel ama. İnanmıyorum. Oha Alperen, bunu hep yapacağız. Hazır mısın?
Cansu abla yazdan beri hep Martı'ya binelim diyordu.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Ben birkaç kere bindim de Cansu abla hiç binmemişti. Şimdi en doğru zamanını seçtik. Martı kiraladık. Martı sürüyoruz. Harbiye'den buraya onunla geldik bu karda. Ve elim dondu. Elim çok acıyor şu an. <laughs> Gel buradaki direklerin hepsine bağlarız. Of, elim çok acıyor şu an.
Maybe you should relapse. Just kidding.
Stop, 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 stop.
Bardak attığım gibi.
Sohbet ediyormuş gibi yapayım biraz burada.
Edelim.
Edelim.
Stop, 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 stop.
Ne gösteriyorsun?
Story'mi.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.
Benim boyum kadar var mıdır? Çok iyi. Yeni arkadaşım.
Aç biraz sesini ama. Şarkı açtık da. <laughs> Full mü bu? Niye hiç duyulmuyor? Golden, golden, open eyes. <laughs> Ne diyor orada lan? Golden.
Çok eğlendik. Baran bak sana ne yaptık.
Hoş geldin kardeşim. Sevgililer Günü hediyeni beğendin mi?
Bu mu?
Sana kalp yaptık.
Bu bana mı gerçekten?
Gözükmüyor lan.
Evet.
Lan. Sevgililer Günü hediyen de o senin.
Wow.
Tepki ver artık. Şuraya dedik ki sevgilisi... <laughs> Hiçbir şey demedik biz. Şuraya bir kalp yapalım dedik. Çiftler gelir belki mutlu olur dedik görenler. Geldi şu bozdu.
Şu ayı.
Şu. <laughs> Asla göstermiyorum.
Aynen, ben şu an şuradayım.
<laughs> Biz 3 saattir deli gibi oyun oynuyoruz burada arkadaşlar.
Kimse yok mu? Evet, şey onlar evde.
Oyun uydurduk kendi başımıza.
Onlar evde.
<laughs> Ya Baran ya.
Baran geldi şimdi.
Dur bisikletimi çiçeği.
Ne yaptın şeyi? Herkese merhaba. Bir sonraki günden vlogumuz devam ediyor. <laughs> Evde neden böyle giyindiğimi sorarsanız henüz delirmedim. Bugün direksiyon kursuma gideceğim çünkü 2020 storylerimi izliyorum videosuna da bahsetmiştim direksiyon sınavından geçemediğimi. Şimdi tekrar bir özel ders alıp tarihleri belirlemek için randevu alacağım yani. O yüzden kursa gidiyorum. <laughs> Kat kat giyindim. 2 tane çorap üzerine yün çorap giydim. Dün çünkü bayağı bir üşümüştüm. En son koşuyordum. Artık eve gideyim ve ayaklarımı ısıtayım diye. O yüzden <laughs> kat kat giyindim. Şimdi bir şeyler yiyeceğim ve çıkacağım.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.
Allah, ölecektim. Merhaba. Derslerimi yazdırdım. Randevumu aldım yani kısacası. Çıktım, şimdi eve gidiyorum. Arkadaşım aradı, kahve içelim dedi de. Büyük ihtimalle <laughs> vlog biraz daha uzayacak. Neyse. Dediğim gibi randevumu aldım. Hocamla da birazcık sohbet ettik. Kursun müdürü aynı zamanda benim direksiyon hocamdı. Ve dolayısıyla şeyde de direksiyon sınavında da yanımdaydı. Arkada oturuyordu. İçimi rahatlattı çünkü sınavda kaldığımda bana <laughs> bayağı bir kızmıştı. Bu sefer güzel bir şekilde konuştuk, sohbet ettik. Şey dedi, işte o gün seni boşu boşuna bıraktı adam, biraz gerici, gereksiz kasıntı bir insan falan dedi. Beni birazcık rahatlattı çünkü o gün gerçekten affedersiniz <laughs> ağzıma etmişti. Merhaba, merhaba. Camdan konuş.
Hello. Camdan
Ne konuşsam acaba?
Günaydın. Onu demişsindir ama.
Günaydın. Ay ay ay. Aa, burada daha iyi gözüküyor. Çorabıma bak. <laughs>
İçlik. İçlik.
Yok be, yünlü çorap.
Ya çok rahat oluyor ama.
He. Çağla gelecek şimdi, onu bekliyoruz. Oturduk, oturmadık, yalan <laughs> söyledim bildiğin. Benim burada çok güzel bir fotoğrafım var.
Kim çekti?
Aa, sen çektin, doğru.
Evet.
<laughs>
Lütfen.
Instagram hesabımı takip etmeyi, en azından bir kontrol etmeyi, <laughs> fotoğraflarıma bakmayı unutmayın lütfen. Instagram adresimi aşağıda açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Şu an ekranda da gelmiş olabilir belki. Üşenmediysem eğer.
Şarjım bitiyor.
Sanmıyorum.
Şöyle.
Allah kahretmesin. Şarjım bitiyor.
Üzgünüm.
Kapatalım. En azından Çağla'yı da birazcık gösterebileyim.
Kapatalım. Aynen.
Gel kız, yoldan gidelim. <laughs> Merhaba.
Pardon.
<laughs> Ne yapıyoruz anlat.
Çılgınlıklar. <laughs> Bir takım.
Üşümüştük. Migros'a girdik, tamam mı? <laughs> Cansu abla dedi ki, Cansu abla dün bana şey demişti.
Evet.
Beşiktaş'ta çok sevdiğim bir dönerci var. Çok güzel, çok beğeniyorum falan. Ondan sonra şimdi Migros'ta da dedi ki Beşiktaş'a döner yemeye mi gitsek dedi. Ama aslında arkadaşımız geldi. Hani onunla buluşacaktık. <laughs> Şimdi onu...
Ama Beşiktaş'ta bir işimiz daha var zaten.
Ya evet, Beşiktaş'ta işimiz de var zaten.
Yani sırf yemeğe değil. Onu da elden çıkaralım dedik.
<laughs> Şimdi Çağlaların yanına gidiyoruz.
<laughs> Onlarla olamayacağımızı <laughs>
Onlara diyeceğiz ki Beşiktaş'a gidip geleceğiz hemen. Burada bekleyin. <laughs> Öyle çok spontane bir şekilde karar verdik. Beşiktaş'a gideceğiz.
zaten görürsünüz.
Evet, kayıtta olacağım.
Şarjım.
Bu arada kameramın şarjı bitti.
Evet.
Şu an büyük ihtimalle uyarı veriyordur, ekranımı göremiyorum. Telefondan devam edecek olabilirim ama bu sizi ne kadar ilgilendirir onu da bilmiyorum. Sonuçta dümdüz izleyeceksiniz. Cansu ablanın telefonundan devam edeceğim eğer kameram kapanma durumu olursa.
Evet. Aynen.
<laughs> Bu şekilde.
Yine update ederiz.
Kapatıyorum. Bir şey diyecek misin?
Çok mutluyum.
Evet, gerçekten.
<laughs> Evet, mutluyum.
Az önce kamerayı açmadan önce bana diyordu ki Alperen benimle bunu yaptığın için çok teşekkür ederim. Sanki ne zaman yemek yiyelim dedi de hayır dedi.
<laughs> Evet, bayılıyorum. Hep aç olan insanlar en sevdiğim insanlar.
<laughs> Kapatıyorum. Bay bay.
Bye.
Beşiktaş'ta çok güzel bir yere girdik. Umarım şarkıdan telif yemem. Çok güzel şeyler var. Şimdi onlara bakacağız.
Sanırım yenileniyormuş gelmek istediğimiz yer. Ne oldu ben anlamadım.
Çok mutsuzum.
Burası mı?
Burasıydı.
Define büfe. He. <laughs>
<laughs> Çok kötüyüm.
Ya.
Neyse, ikinci seçeneğimize gideceğiz.
Ama ben çok acıktım. Gidelim mi?
Seni aç doyurmayacağım. Bu çocuk doyacak.
Ya çok merak etmiştim ya.
Ya evet. Acaba ne zaman açılacak?
Gideceğimiz yer yenileniyormuş sanırım. Ya da belki başka bir şey olacak. Onu da bilmiyoruz. Başka favori mekanı varmış Cansu ablanın.
Yok yok. O.
Oraya götürecek şimdi beni.
Çok açım.
Ah! <laughs> Sonunda yemek yiyeceğiz. Çok mutluyum. Başım ağrıyor açlıktan. Bir köşe bulduk. Beşiktaş'ın <laughs> ortasında bir apartmanın önüne oturduk. Şu an yemek yiyeceğiz. Cansu ablanın dediği favori <laughs> mekan, favori mekanım dediği yere gidemedik, gördünüz zaten. Ondan sonra ikinci <laughs> favori mekanım dediği yere de gidemedik. Çünkü orada da döner yokmuş. Yapmıyorlar herhalde bu dönemde.
Bitmiş bitmiş.
Ha, bitmiş mi? Başka sevdiği bir mekan daha varmış. Öncü diye bir yer.
Bunu çok sevmiyorum ama yenir yani.
Ha, çok da güzel kokuyor aslında.
Güzel güzel aynen ama
Öyle. Şimdi tavuklu, dürümlü, karmaşık bir şey yiyeceğiz. Çok güzel kokuyor.
evet.
Ters tutuyormuşum şu an.
Yedikten sonra fikrini de söyle.
Evet. Şu an kamera kayıttayken yemeği isterdim ama şu an onu hiç yapamayacağım. Ve de havada karanlık gözüküyor muyum, gözükmüyor muyum bilmiyorum. Bir kapatayım, yemeğimi yiyeyim, tekrar açacağım size. Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Sen saçımı attım şöyle, kafamı salladım.
Merhaba.
Merhaba.
Daha mutlu ve güçlü geri döndük.
Merhaba, merhaba.
Acaba neden?
Yemeğimizi yedik. Çok güzeldi gerçekten. Çok hoşuma gitti.
Aa evet.
Bu arada birkaç video önceki videomda evet.
İsmini de söyleriz hatta. Belki yemek isteyenler olur.
Ha, söyledim zaten ben videoda.
Öncüydü.
Öncü diye söyledim, evet.
Evet.
Bu arada şu an <laughs> sağda olan dükkan benim eski çalıştığım dükkan.
Gerçekten. <laughs> Evet.
Kuzenimin dükkanı. İzliyorsanız selam. İçeri girip selam vermedim. <laughs>
Acelemiz var.
Evet, biraz acelem var. Öyle ama <laughs> 2020 storylerimi izliyorum videosunda bahsetmiştim. İlk kez çalıştım diye. Şu arkadaki Magic Hobby'de çalışmıştım. Tekrar selam olsun herkese. Yemeğimizi yedik. Bahsettiğim yemeği. Daha önce de bir klip çekmiştim. Gerçekten çok beğendim. Cansu abla da tekrar çok daha çok... Abi konuşamıyorum ben ya.
Evet, ben unutmuşum. Bayağı oldu burada yeni.
Cansu abla da tekrardan çok beğendi.
Evet.
<laughs> Patates kaldı. Patates de bayağı iyiymiş bu arada.
Paket. Evet.
Onu da aldık yanımıza çöpe gitmesin diye.
Patates tam bir ev patatesi.
Zeynep'in önüne atarız yer o. <laughs>
Ya. Ya.
Şimdi buradan hemen Nişantaşı'na çıkacağız. Nişantaşı'ndan da tabii de Bomonti'ye geçeceğiz.
Yani 10-10 bir gün oldu. Çok spontane çıkmıştık.
Gerçekten vlog açısından da çok güzel bir gün oldu.
Evet.
Ben bugün sabah kursta işimi bitirdikten sonra vlogu da bitirmeyi düşünüyordum. Tam kurstan çıktım, Çağla aradı beni. Hala görüşemedim henüz onunla ama şimdi gidince görüşeceğiz. Dedim arkadaşlarımla, hani farklı arkadaşlarımla daha doğrusu bir gün geçireceksem vlogu da uzatayım dedim. O yüzden bitirmedim.
Zaten bu yokuş harbi böyle bayağı bir
Şimdi evet. Şimdi Bomonti'ye gittiğimizde birkaç tanımadığınız ya da az gördüğünüz arkadaşlarımı da göreceksiniz. Eğer gitmedilerse. <laughs> Şimdilik hala Cansu ablaylayım. Yani yanlış anlaşılmasın, gayet de memnunum ama bu şekilde.
yani. Yani.
Yani
Bir de psikopat bir kediyle savaştık.
oy.
<laughs> Bunu es geçemezdik.
<laughs> Şey değil mi? Senin çok korktuğunu söylesem problem olur mu?
Aa. <laughs> Sanki alttan bıçak istiyorum sana. Aa, çok korkarım ve utanmıyorum bundan ve böyle doğmuşum.
Cansu abla kedilerden korkuyor bayağı. Evet.
<laughs> Yapabilecek hiçbir şeyim yok.
Hayvan görünce sokakta bana böyle yapıyor. Koluma vuruyor. Alperen ne yapıyorsun? <laughs> Sanki ben getirdim hayvanı oraya.
Artık.
Aa.
Ama beni koruyacağına güveniyorum ve hiç korumuyorum. <laughs> Bugün korumadın evet.
Ama şaşırıyorum ben de. Neyse bugün işte yemeğimizi açtık, yiyorduk. Yemeğimizin içinde de tavuk olduğu için kedi de herhalde fark etti, bilmiyorum.
Uçtu.
Yanımıza ışınlandı.
Kedi uçtu.
Ve şerefsiz nereye kaçacağını da biliyor. Hani uzaklaştırmaya çalışıyorum falan, sağa sola gidiyor bir şekilde. Yerler de ıslak. Ben de çok ani hareket etmemeye çalışıyorum.
Evet.
Bir <laughs> 15 dakika falan cebelleştim kediyle. En sonunda bir parça bıraktık. Onunla oyaladık falan. Bitirdik yemeğimizi.
Yedi yedi gitti.
Yedi yedi harbiden gitti.
İnsan bir teşekkür eder.
Ay kolum çok ağrıdı. <laughs> Kedi yanımıza geliyor, teşekkür ederim deyip geri gidiyor.
Nankörler, nankör.
Kediler gerçekten nankör.
Evet. Hani.
Kafam kadar tavuk bıraktı Cansu abla önüne. Buradan bir çift lafım var sana kedi.
Ey kediler. Siz kimsiniz?
Fatura kesmemiz gerekiyordu ona. Valla.
Sen şey diyorsun ya. <laughs> Oldu olacak gidip bir dürüm alalım. Ay gitmiyor çünkü ben öyle bir kedi görmedim. Hayır hayır diyorum anlamıyor.
Gerçekten. Ama çok temizdi de acaba ev kedisi falan mıydı? Çok gözleri parlıyordu bildiğin tüyleri falan.
Orada iyi bakılıyordur onlar.
Evet gerçi Beşiktaş Belediyesi.
Beşiktaş evet.
Tebrik ederim size. Güzel hayvanlar var burada.
O konuda şey.
Ah, eski sevgilim falan diyormuş.
Şimdi yılanların olduğu yer <laughs> semtimize gidiyoruz.
<laughs>
Orada da güzel yılanlar var. Betül.
Ay ben bir yanlışlıkla Mehmet'e Betül dedi.
Seni mi çekeyim? <laughs>
Ben Berke'ye bazen Bobo
Bu çok komik bir şey yani.
Gerçekten bir an
diyorum.
Ne?
ağzından Betül çıktı.
Köpeğinin adıyla sesleniyorum. Berke'ye yanlışlıkla Bobo dediğim oluyor.
Bobo.
Babama da Berke dediğim
Çekiyor şu an.
<laughs>
Al çek.
oluyor.
Oha. Babanın adı ne Muzaffer falan?
Bomonti'deyiz. Geldik ama şu an şurada arkadaşlarım bir şeyler almış, bir şeyler içiyorlar. Biz de şu an burada böyle birkaç kişiyiz.
4 büyük bir
Çek istersen.
Azrail.
İlayda.
Hayvan bu ben eve döneyim diye havayı böyle yapıyor.
İlayda! İlayda! Ha, pardon. Pardon. Kanalıma kendini tanıtmak ister misin? Rahatsız olursan keserim tabii.
Beyinden izin alması lazım.
Konuşuruz onunla.
Berke'den izin alması.
Ama şu an çekimde miyiz? Berke'den izin almam lazım.
Kayıtta şu an. Aa, beyinden izin almamız
Eyvah.
Ama şimdi sadece arkadaşlar görecekse yani şöyle tanıtayım.
gerekiyor.
<laughs> Ben İlayda Gizem Şentürk. 20 yaşındayım.
Yaklaş yaklaş.
Aramızda kalsın.
Ne?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Belki bunu kanaldan öğrensin istemiyorum ama aramızda kalsın. İlişkiye artık son vermek istiyorum. 3 yıl oldu. Saçlarım döküldü.
Berke'yi de çeksene şöyle bak şuradaki.
Şurada duruyor kendisi.
Arkası dönük siyah.
Berkeciğim. Merhaba canım. El salla bana.
Evet gördünüz oydu.
Çok sevgi dolu bana karşı ama yani.
<laughs>
Çok sever. Berke de İlayda da bizim liseden arkadaşımız.
Allah Allah.
Ama işte onu diyecek.
Lisede arkadaş değil.
Kes lan.
Liseden arkadaşız.
Ama lisede samimi değil. Yani tanışmıyorduk aslında.
Karşılaşmadık ama aynı lisede olduğumuzu öğrendim.
Evet. Yo ben sizi biliyordum. Görüyordum ben sizi, hatırlıyorum. Evet.
İnsan gelir der ki merhaba kız.
Öyle.
Ne cevap vereceksin?
Şimdi artık Bomonti'den daha samimi arkadaşlar.
Niye merhaba demedin hiç?
Bomonti gang kurdu.
Merhaba demedim mi?
Onlara dememişsin hiç merhaba.
Alperen mal mısın ya?
Ha <laughs> pardon, ben direkt kayıda öyle demedim anladım, pardon.
Şok.
Ya merhaba niye demedim? Niye demeyeyim? Çiftler birbirleri.
Çiftlere merhaba demez.
Evet tabii öyle bir şeyim yani.
Evet.
Nefret ediyor çiftlerden genelde.
<laughs> Ben sizi hep şeyde görüyordum.
Hiç sevmez.
En üstte kantinin orada kütüphane gibi bir yer vardı ya, kantine gidilen arada falan. Hep orada böyle geçişiyorduk biz sizle.
Ya ciddi misin?
Vallahi çok iyi hatırlıyorum. Senin kıvırcıklığından falan hatırlıyorum.
Oha.
Bir de.
Ben
Ben de kıvırcığım ya. O zamanlar gerçi kısa kullanıyordum saçımı da.
Aa, şu an
Böyle işte. Sevdiğim bir arkadaşım kendisi. Diğer arkadaşlarım da dediğim gibi içerideler ama şu an gözükemeyecekler. Bir de çok kalabalıklar.
çok kalabalığız.
Rahatsız etmek istemiyorum açıkçası.
Şöyle elden ele versek <laughs> kendine.
<laughs>
Herkes bir ifade etse kendini.
Herkes kendine merhaba deyip.
<laughs>
<laughs> Donuyorum ben ya.
Böyle.
Bizim de hayatımız bu kadar. Bugün de çıktık buraya geldik. Hava kaç derece hiç bilmiyorum.
Ben sizin olduğunuzu bilmiyordum.
Nasıl bilmiyordun ya?
Vallahi Yasmin'le Çağla vardı.
Ben sigara alabilir miyim?
Sarp işte vardır diye düşünüyordum.
Evet, bir anda aradı Çağla bizi. Biz yatıyorduk.
Şu an çekimdeyim.
Sonra kalktık gelelim dedik.
Ama iyi oldu.
Güzel oldu da kaçırdım böyle. <laughs> Çok donduk.
Biz kaçtan beri? 3'ten beri falan dışarıdayız biz ya.
Oha, ne yaptınız?
Dün de öyleydik. Vlog'da izlersin artık canım. Hiçbir şey demeyeceğim.
Kanala hemen abone oluyorum.
Bir zahmet.
<laughs> Ciddi misin?
Manitan oldu. Beyin oldu. Evet.
Engelliyorsun hemen.
<laughs>
<laughs> Engelliyorum.
Bu arada şaka yapıyor ha.
Şaka yapıyorum ha.
Belki ağlama dersen.
Aa, sakın sakın. Hiçbir şeyden rahatsız olmam ben çok.
Ha, okey. <laughs> Su geldi altına.
<laughs> Ay çok çok.
<laughs> Islandı.
<laughs> Beynim dondu. Görüşürüz.
Merhaba. Çok kısa kapanış vermek istiyorum. Şarjım bitecek çünkü. Bu iki günümde yine benimle olduğunuz için sizlere çok teşekkür ederim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok çok teşekkür ederim. Ama yapmanız gereken birkaç şey daha kaldı aslında. Benimle olmaya devam etmek istiyorsanız eğer kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yorum da yapabilirsiniz. Aşağıda yorumlarda da buluşabiliriz. Yazdıklarınıza cevap veriyorum. Kalpliyorum <laughs> en azından. Teşekkür ederim. Görüşürüz.